Bir on k al kankam, şimdi alıyorum bir on k al, kurban oldum bir on k al. Kulun kurbanın olayım bir on k al. Bu nasıl oluyor beyler? Zehir var çünkü amına koyayım. Zehir var çünkü. Üstümüzde zehir var ama zehirden demek yiyorsunuz. Bu nasıl oluyor beyler diyor ya. Adamlara kür atacağım da babacım sen de yardım etsen hani beraber atak kürü. Hadi. Korkma kankam korkma, kürünü de alacağım senin, korkma. Bu kadar basit. Devam et. Devam et. Devam et kankam, devam et. Ona girme, arkadakine gir. Şuna gir. Şuna, şu süper D B'li gir. Ölme rebelim. Heh. Bu kadar basit. Hayırdır lan? Rebelim bizim kanyonçu gibi amına koyayım ya. Abi sen bize bir imkan vermiyorsun deyip duruyor. Rebelin dokuz Raptor ne oldu? Götüme soktum kankam. <laughs> Şuraya gel şuraya. <laughs> Harikasınız diyor. Sen çok harikasın Rebelim. <laughs> Ebeye sor kankam. Ebeye sor. Rebel. <laughs> Canımsın. Seni bravo lan. Rebel gazı aldı var ya, daha daha buradan Human Base'i yol yapar yani. Nerede lan bunlar? T S mi giriyor acaba? Niye yoklar?
Girsinler daha iyi olur diyor. Rebel'im Caps Lock'u da açtı. Rebel sayesinde yeniyorlar farkında değil diyor. Tam onun sayesinde yeniyor zaten. Ben şu an Rebel'i övüyorum Emrullah'ım. Kamışı yağladı Rebel'im. Farkında mısın sen? Ben Rebel'i övdüğümden böyle şey yapıyorum yani. Rebel'im şu an baş tacı. İtemli bir Rebel. dokuz Raptor'u var işte. Rep on ikiymiş bak. Ben de diyorum niye yeniyoruz? Helal olsun Rebel'im. <laughs> Tam babacımlık Raptor. <laughs> Rep on iki. Kaynanadayım çok rahat değilim diyor. Sıkıntı. <laughs> Kaynanadayım ne ya Allah. <laughs> Her gün bir numune denk geliyor kaynanadayım diye. <laughs> Tamam Rebel'im sorun yok. <laughs> Ne alaka? <laughs> Kaynanam dayım yazma. <laughs> Bacanan laptop'tan giriyor diye. <laughs> Çoğanların bacanan laptopundan girdik. Ya Rebel adam bacanan laptopundan giriyorum diye. Of. Allah'ım yarabbim ya. Yine bulduk bir numuneyi amına koyayım. <laughs> Bacanan laptopundan giriyorum diye. Of. Rebel'in bacanan laptopundan böyle oynuyorsan evde ne yaparsın acaba? <laughs> Bacanak Can Polat. Ya Rebel. <laughs> Of. Gel gelsinler. Gel geri geri. Rebel sen düşersen herkes düşer Rebel'im, düşme sakın bak. Bacanan laptopundan yürüyorsun. Aa, ölme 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 kanka mı? Rebel'im bacana bana bu kadar <laughs> sorumluluk yüklemeyin diyor. Kaynanam da <laughs> bacanağının bacanak nasıl yazılıyor diyor. Bacanağının laptopundan giriyormuş. Lebelim. <laughs> Bacanak. <laughs> Kaynanayı C C yapsın. <laughs> Abi insan niye kaynanasından <laughs> Knight'a girer ya? Bu oyunun bağımlılık seviyesi şaka mı amına koyayım ya? <laughs> Rebelim bak küp yersin böyle işte kaynananda. Of. <clears throat> Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Babacım diye A O G'u, A O G'u süperleyeceğiz babacım diye. He? <laughs> Küp attı piç yazıyor. <laughs> Abi Allah aşkına rebeli okuyun sadece ya. Küp attı piç ne amına koyayım. Geri gel tamam rebelim, geri gel. Geri gel, geri gel. Ha. Abi D B olan ben. C C ne yapıyorsun sen? Kıl payı alıyorum. <laughs> Kaynana laptop. Aleykümselam Arslan'ım, hoş geldin. Artı yok abi. Heh. On please. <clears throat> F P S kaymak gibi oyun içi bir ayar listem vesaire. <laughs> Ünlem kaynana. Yok abi ya, normal düz oyna işte oyunu. Dur şu an. <laughs> Mevzu var, bir dakika dur. <laughs> Abi düşünsene memlekete gidiyor kaynanana. Bacanağının laptopunu alıyor. Sürmeyin kule alsınlar geri. <clears throat> Alacak mısın seksen C C'yi kankam? He? He? seksen C C açtı sahneye bak, kurbanın olayım. Tor yedik, her şeyi yedik ya. Rebelim şunu kes hele bir kaynananın evinden. Heh. Heh. Rebelim neler yapıyorsun? İki kişi aldı ya. Şu an seni hayal edemiyorum ya.
Kanka Kızılcık Şerbeti izliyorlar. En arkada P K. Of. Değil mi? Korados'um o anı hayal ettim yani. <laughs> Kaynanadan C P Spike baş tacı. Bacanağında oynuyor mu Knight? <laughs> Kaynana perfor. Kaynanamdan. Kaynanamdan baş tacı. Üçüncü okçunun nicki ne? Donumdaki canavar. Hı. Yok kanka bacanak oynamıyor diyor. Onu da oynat amına koyayım. Baş tacı hiç gerek yoktu kaynanaya. Of. <laughs> Bacanak kendine Monster laptop almış, adam oyun oynamıyor diyor. <clears throat> Rahat değil. <laughs> Rahat değilim niye kayna abi şu Refoni kanka helal olsun abi. Mesajın alaka seviyesi ya. Kaynanadayım çok rahat değilim inşallah kazanırız diyor. Sanki huduttayız amına koyayım. <laughs> Amına koyayım. Sanki savaştayız. <laughs> Kupattı piç. Rebelin baş tacı bir küp yedin. Kupattı piç. <clears throat> Bizim Priest'e de küp atmış. Saldılar değil mi? Heh. <clears throat> Oğlum bu karşıdaki ne yapıyor? Seri seri bir şeyler atıyor amına koyayım ya.
Kanka ben normalde Aydın'da yaşıyorum, Didim'de. Ama İstanbul'da geldim kaynanaya. İyi abi. <clears throat> Dört gündür buradayım. <laughs> Her gün şehre mi giriyorum? Elim ayağım titredi artık. <laughs> Her gün elim ayağım titredi. <laughs> Dün biradere gittim. Aynı intten giremediğimiz için göt P ikide girdi diyor. Ben P birde. <laughs> Devayı göremedik. Bugün çıldırmış. <clears throat> Biladere gitmiş lan. Bacanak ayrı. Bacanak eşinin kardeşi oluyor. Biz Rebel'imle akraba olacağız herhalde chat. Hanım, kaynana falan konuşuyoruz böyle. <clears throat> Bunaldım dayı. Bilmez miyim Ekrem abi? Bilmez miyim reis? Adam Knight'ta konuşmayı özlemiş. Bunaldım. Bunaldım dayı yazıyor adam. <clears throat> Bacanak baldızın kocası oluyor diyor. Allah Allah. Ha kayınçoydu o, pardon. Bacanak. <laughs> Anlasınız bir de bacanan bilgisayarından. Tamam tamam. Doğru. Baldızın kocasının bilgisayarından girmiş. Tamam. O kayınço oluyordu değil mi lan? Aynen kayınço oluyor. <laughs> O daha kötü. <laughs> Oy. <laughs> Oy. Anka sadece adamların savaştığını biliyor diyor. Shizumaru'm baş tacı yirmi beşinci ayına hoş geldin, eyvallah.
Vardır, otuz üstüdür ya. Çamaşırhane açtım kanka kendime diyor. Çamaşırhane ne lan? Otellerin çarşaf yastık kılıfı ıvır zıvır sezonda yapıyoruz. Aa, iyiymiş reis. Temizlik. Vallahi iyiymiş adam. <laughs> Kışın da koltuk yıkama falan, kuru temizleme. Normalde optisyenim ama sıkıldım. Optisyen ne lan chat? <laughs> Optisyen ne reis? Gözlük he. He. Ben de geçen değiştirdim. Değiştirdim gözlüğü. Ya dur şimdi buradan esir aldı zaten. Esir aldık yeter, adamı yayına çağırmıyor. Kanka sen orijinal bandodasın değil mi diyor. Heh, ifşa olduk işte amına koyayım. Evet reis. Ama ben bacanağımı bilgisayarından oynamıyorum değil mi? Ama benim bacanağım yok. Yayında mısın? Evet. Biraz ünlü olmuş olabilirsin. <laughs> Herkes sana bacanak derse şaşırma artık Rebel'im. Etiket oldu diye. <laughs> Kaynanamdayım deyince tüm yayın iptal oldu. <laughs> Klibin çekildi bile ya. Götümüzden billboard'a klip de çektiler. Aleykümselam eminim. Ne yapıyorsun? Arveles'in selamı var sana diyor. Arveles'in selamı var sana. Yerim onu demiş. Emrullah'ım. Çatalla mı kaşıkla mı? Elimle dayı elimin. Bora.